Benim bir kere temel hayal kırıklığım kendimle ilgili değil. Ee, kurultayın demokratik sisteme, yani bizim hayal ettiğimiz o en başta söylediğim parti içi demokrasinin işlediği bir yöntemle olmamış olması. Yine sizin deneyiminize e, havale ederek konuşuyorum. Ken, kendi iç demokratik işleyişi sağlıklı olan bir ortamda Haytun Çıray'ın ilk yüze dahi girmemesini düşünebilir misiniz? Bunu kendini beğenmiş beğenmişlikle söylemiyorum. Hayatın doğal akışının gereğini söylüyorum sadece. Yani sizi birileri silmese, birileri itmese o noktaya gider misiniz? Bizim tabanımız bu kadar vefasız, bu kadar siyaset, siyasi görüşten uzak bir taban mı? Bu olabilir mi? Ee, i̇kincisi, parti COVID dönemindeki yapılan alelacele acele kuruldu, kongrelerle yine parti içi demokrasiyi yaşayamadı. Ama temel itirazım şu, bir genel başkan şüphesiz istediği kişiyle çalışabilir. Ama bunu medeni bir şekilde gelip size söylerler. Size kumpas kurmazlar. Yani e, hem aday olmanızın önünü açıp hem de ertesi gün 8-10 kişi, ben Türk siyasi tarihinde bunun ikinciymiş, ilk defa gördüm. E, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nde listeler her zaman yarışır. İnanılmaz bir yarışma vardır. Siz o kongreleri izlediğiniz bilirsiniz sahada. Lider tavsiyelerde bulunur. Emin olun e, o liderin tavsiyesini bile en az 10 tane, 15 tane seçilmezdi. Yani listeyi denen insanlar girerdi oraya. Şimdi e, geçmişten gelen bir e, alışkanlıkla da, e, geçmiş siyasi anlayıştan gelen bir alışkanlıkla talimatla bu iş yapıldı. Gerekçeleri benim için bu. Çünkü ben ertesi günü Sayın Genel Başkan'dan randevu olarak kendisine gittim. Ve dedim ki efendim burada baş başayız. Hangi hatayı yaptım da bana böyle bir muameleyi layık gördünüz. Bunu bana söylerseniz bu hatamızı düzeltiriz. Ama benim bir hatam olduğu bana söylenmedi. İkincisi eğer benimle çalışılmak istenmiyorsa bu tür aşağılayıcı yöntemlere gerek yok. Bu ayıp. Ben devletin her yerinden gelmiş geçmiş bir adamım. Böyle bir muameleyi niye hak edeyim? Siyasette de bugüne kadar başımız hep dik oldu. Ben e, iyi Parti'ye gelirken yaptığım açıklamayı hatırlayayım. Ben meşakkate ve zorluğa tarif oldum. Her türlü düşmanlıkla karşılaşabilecek bir konjonktürde iyi Parti'ye Cumhuriyet Halk Partisi'nden kendi gönüllü rızamla hiçbir ön pazarlık olmadan geldim bu mücadeleye katıldım. Ondan sonra siyasi partilere güven çok önemli bir meseledir. Bu Aytun Çıray meselesi, Ümit Özdağ meselesi değildir e, Sayın Koncuk meselesi değil, diğer arkadaşların meselesi değildir.